Bu videomuzda label elementini göreceğiz. Label elementini geçen videomuzda da kullanmıştık. Label elementi içinde metinsel veri tutan elementtir. Yani içine yazı yazabilmekteyiz. Burada text özelliğini kullanarak içindeki yazıyı düzeltebiliriz. Name kısmı ise bizim bu elementimizin diğer taraftan, yani kod kısmından çağrılma ismidir. Name zaten adı üstünde. Label bir demişiz name'ine. Bu taraftan da label bir diyerek yine çağırmışız. Bu şekilde name özelliği de böyle. Yine rengini vesaire aynı değiştirebilirsiniz. O yüzden orayı anlatmıyorum. Form içinde aynısıydı zaten. Form içinde geçerliydi. Buradan rengini, arka plan rengini vesaire ayarlayabilirsiniz yine. Büyütmek için ne yapacağız? Fonta geleceğiz. Buradan fontun boyutunu büyütürsek label da büyümüş olacak bu şekilde. Eventlerinde neler var? Olaylarında neler var? Bakalım. Mesela arka plan resmi değiştiğinde başka bir özelliği de aynı anda değiştirebiliriz. Şu eventle beraber. Başka yazı rengi değiştiğinde başka bir özelliği de değişebilir. Klik olduğunda, iki kere tıklandığında. Şöyle yapalım. Uygulamamız şöyleydi zaten. Çalıştıralım. İlk başta gelmeyecek label. Visible'ı false'tu. Görünürlüğü false'tu. İki kere tıklayınca ekrana label açığa çıkıyordu. Bunu biraz daha farklı yapacağız. İki kere tıkladım. Label açığa çıktı. Ben bu label'dan bir tane daha kopyalıyorum. Kopyaladım, yapıştırdım, yanına getirdim. Bunun adı otomatik olarak label iki oldu bakın. Şöyle bir şey yapalım. Bunun da visible'ı false olsun. Yine false. Kopyaladığım için aynısını. Şöyle yapalım. Bu label bire click olduğunda, tıklandığında label ikinin visible'ı true olsun. Bu şekilde ayarladım. Beraber bakalım. Ekranda herhangi bir şey yok. İki kere ekrana tıkladım. Sonrasında label'a tıkladım. Diğer label'da gözüktü. Bu şekilde click işlemlerini de kullanabilirsiniz. Bunun tıklanabilir olduğunu nasıl belli edeceğim? Cursor'ını hand yaparsam bu tıklanabilir demektir. İki kere tıkladım.
Üstüne mouse'u getirdiğimde bakın artık tıklanabilir. Buna tıkladığımda diğeri de açıldı. Bu şekilde yine eventleri de mevcut. En çok kullanılan click veya double click. Bu şekilde label elementini de görmüş olduk. Bundan sonraki videomuzda text box elementini göreceğiz.